Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, eFootball Lig serimizin ikinci videosuyla sizlerin karşınızdayım. En son geçen maçta ilk lig maçımızı dört iki kazanmıştık. Buradan bakalım. Pardon, beş iki kazanmışız. Farklı bir galibiyet Venezia'ya karşı. Maalesef bir şanssızlıktan dolayı Lecce'ye bir sıfır mağlup olduk. Bugün Piemonte ve e, Verona maçlarını oynayacağız. Bu arada bilgilendirme, bilgilendirmek istiyorum. Piemonte, yani Juventus zaten büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Hemen vakit kaybetmeden maçımıza başlayalım, ilk maçımıza. Bu arada geçen videoda seslerin pek iyi gelmediğini fark ettim. Oyun sesini o yüzden birazcık kıstım. Oyun sesini duyamayacaksınız büyük ihtimalle. Yani ben bile az duyuyorum, o yüzden söyleyeyim. Ve birazcık ses verdim. Bu arada arkadaşlar parmağımda bu parmağımda ufak bir sakatlığım var. Bu yüzden pek de iyi oynayamayabilirim. Lütfen hani anlayış gösterin. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika beni daha rahat duyabilmeniz için Sar'ın sesini ayarladım. Vinicius Vinicius so sol kanattan geldi. Pasını attı. Frank Ribery bir gol. Maçın ilk golü geliyor Frank Ribery ile. O da ligdeki ilk golünü atıyor. Frank Ribery. Vinicius'un ortasına ortasını Frank Ribery gole çeviriyor. Maçın başında dakika dörtte Inter Verona'ya karşı bir sıfır önde. Neymar topu kazandı. Geçen maç güzel bir asist yapmıştı. Messi topu kaybetti. Ronaldo defansa yardım ediyor. Topu kazanamadı Ronaldo. Oldukça normal. White topu aldı. Şimdi Messi'ye. Messi orada bir Drogba var kaçan. Drogba pasını atabilecek mi? Atamadı. Orada Vinicius'u bulaştır, buluşturmak istemişti aslında. Ama ama başarısız oluyor.
Kötü boşluğumuzu verdik ve maalesef golü yiyoruz. Parmağım biraz sakat arkadaşlar, o yüzden çok iyi oynayamıyorum. Bazı pas hatalarının gelmesi normal bunun gibi yani. Gerçekten çok kötü bir sakatlık geçirdim parmaktan. Hani çok ağrısını da çekiyorum. Derken Ronaldo orta açmak istedi ama taç. Pardon, düzeltiyorum. Ama korner. Burada hemen Vinicius geldi. Topu aldı Vinicius. Geliyor kanattan. Geldi. Açısı var. Vinicius direkt Neymar. Gol. Takım arkadaşlarıyla seviniyor Neymar. Önüne kalan topu gole çeviriyor. Takımını iki bir öne geçiriyor. Bu sezonki o da ilk golünü atıyor. Vinicius'un şutunda direkten seken top Neymar'ın önünde kalıyor ve boş kaleye Neymar topu bırakıyor. Ribery Drogba'ya bıraktı. Drogba, Drogba sert şut, kaleci. Theo Hernandez topu kazandı. Mark Ter Stegen. Theo Hernandez Vinicius Junior'a. Vinicius Junior. Theo Hernandez de topu kaybetti. Şimdi atak için geliyorlar. Kasper derken topu kaybediyor. Top White'da. White Neymar'dan Messi'ye geçti. Messi pasını çok iyi attı Vinicius'a. Oradan Theo Hernandez'e. Theo. Theo Hernandez çekti. Açtı ortayı. Drogba gol. Ligdeki üçüncü golünü ve takımının da üçüncü golünü atıyor Drogba. Bu sezon oldukça verim verecekmiş gibi gözüküyor Drogba. Oldukça iyi bir kafa vuruşu ve bu fırsatı gole çeviriyor Drogba.
Dani Silva. Messi'ye kaptırdı. Oradan bir Neymar şov. Hemen Ribery'e. Ondan güzel bir Cafu'ya pas geldi. Cafu. Hemen orada Cristiano'ya. Ronaldo bir calm down calm down yaptı. Ronaldo geliyor sağ kanattan. Çekti topu. Şimdi ortasını açtı. Drogba gol olmadı. Mükemmel bir vuruş geldi. Mükemmel bir rövaşata. Çok yazık oldu. Mükemmel bir deneme. Drogba'nın bu denemesi boşa çıkıyor. Gerçekten gol olsa çok güzel bir gol, çok güzel bir gol olabilirdi derken ilk yarı üç bir bitiyor. Hemen ikinci yarıya geçelim. Umarım sesim geliyordur videoya daha düzgün bir şekilde. Coppola, Lazovic, Ronaldo girdi araya. Tekrar alamadı. White, Cafu, Frese birebir de kaldılar. Cafu orada Frese pasını attı Lazovic'e. Frese ama Cafu. Ribery Ronaldo'ya bıraktı. Hemen yanındaydı Ronaldo. Ronaldo güzel geçti. Ronaldo geliyor. Ronaldo geliyor. Çekti topu. Hemen ortayı açamadı. Açtı ama yan çok kötü yere açtı. Hemen orada Vinicius'a. Vinicius dışarıya vurdu. Vinicius dışarıya. Kimseye çarpmadı, sekmedi. Oldukça kötü bir şuttu doğrusu. Kast Castanos. Suslov. White topu kazandı. White Ronaldo'ya arapasını attı. Cristiano Ronaldo kaybetti topu. Ribery. Ribery sert şut. Yanlışlıkla attım bu arada o sert şutu. Top Suslov'a kaldı. Suslov'dan orada ters bir pas geldi ama isabetini aldı derken Vinicius Junior. Aman o da kaybetti. Suslov geliyor. Ortası dışarıya.
Bir orta. Kafa vuruşu ama golle sonuçlanmıyor. Şöyle hemen ileriye doğru atalım. Drogba kafa vuruşu Ribery'e. Ribery pası Ronaldo'ya. Ronaldo da Cristiano Ronaldo çekti. Hemen orada pasını attı Drogba'ya. Drogba. Doğrusu ben orada direkt topun Drogba'ya geleceğini düşünmedim. Özellikle ayağına. Theo Hernandez topu kazandı. Hemen orada Ronaldo'ya bıraktı. Ronaldo geliyor. Durdu ve taçı aldı. Bilerek mi oldu? Yanlışlıkla mı oldu bilmiyorum ama taç bizim. Cristiano aldı, kaybetmedi topu. Çeker mi? Çekti. Ronaldo ortayı açtı. Vinicius vurdu, olmadı kaleci. Gerçekten yani bol bol atakların olduğu ama kalecinin de bol bol şut çıkardığı bir maç. Derken Amin Sarr geliyor. Oradan Lazovic'e. Lazovic geliyor. Lazovic pası Amir Sarr, orada orada defansın müdahalesi. Neymar Ribery'e bıraktı. Ribery orada hemen Vinicius'a ama geçmedi. Montipo, Amin Sarr, Tony Adams. Ama o da kaybetti. Cafu, Messi Ronaldo'ya ve maç bitiyor. Inter'le Verona'yı üç bir yeniyoruz. Ve ligde yedinci sıraya çıkıyoruz. Hemen bugünün son maçına geçelim.
Aslında Theo Hernandez'i değiştirmek de istiyorum. Hani çünkü reytingi düşük, doksan altı oldukça düşük. Hani bu kadro için. Ama yani güzel de oynuyor. Yani güzelce topları da engelliyor derken Ribery vurdu. Kaleci çıkarıyor Szczesny galiba. Yani Szczesny olduğunu düşünüyorum. Karar. Korner. Messi vurdu. Orada defanstan seken top. Ve taç. Taç bizim. Messi. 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 Messi orada pası geldi. Cafu giremedi araya. Orada Drogba şansını denedi ama hemen orada araya giriş şeklimiz var. Ribery orada Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo geliyor. Ronaldo çekti. Ortasını da açtı. Vinicius kafayı vuramadı. Koşuyoruz, orada yetişebilecek miyiz? Theo Hernandez topu kazanamadı. Fagil, Fagil, Dušan Vlahovic, Ribery, Didier Drogba orada hemen Ronaldo'ya. Ronaldo, Ronaldo çekti. Ronaldo ortayı açtı. Neymar dışarıya. Yani gerçekten Neymar'ın bu kafasızlığı iki maçtır sürüyor. Geçen maçta da onca kafa pozisyonunu kaçırmıştı. Gene kaçırdı. Yani anlamıyorum ben. Vinicius Junior giremedi araya. Theo Hernandez. Hernandez giremedi araya. Orada hemen Tony Adams. Hocam çıkmadı be. Daha tam çıkmamıştı hocam ya. Orada Theo Hernandez araya girdi. Ama yine çıkıyor top.
Neymar araya giremedi çok salak bir şekilde. Danilo Vinicius. Ama hocam. Hoca. İşte bu Tony Adams. Kenan. Ortası geldi. Ter Stegen. Kenan Yıldız bu arada. Kendisini çok severim. Ronaldo toparladı mı? Orada geçemedi Ronaldo. Neymar yine topu kaybetti. Fagioli. Kenan. Orada topu kaldırdı. Düşen top Vlahovic'e. Vlahovic vurdu. Defans. Koopmeiners ortası vurdu dışarıya. Vinicius kafayı vuramadı. Koopmeiners, Vlahovic'e, Nicolas Gonzalez vuruşu berbat dışarıya attı. Cafu hemen hemen Ronaldo'ya ama Ronaldo bunu yapabilecek kadar acemi bir futbolcu olduğunu ben düşünmüyorum. Maalesef yaptı ama. Inter'de, İtalya'da, Torino depla, Torino'da, Torino'da kendi evimizde ilk yarıyı da sıfır sıfır beraberlik sürüyor. Juventus yani oldukça şu an iyi gidiyor. Biz de iyi dayanıyoruz. Oldukça iyiyiz. Yani umarım kazanırız. Messi, hadi Ronaldo. Çek. Ronaldo. Bremer'e geçti. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Perinmiş. Kalecileri perinmiş. Szczesny. Kenan yere düştü bu arada. Teun Koopmeiners. Kenan Yıldız ama Cafu.
Kenan kafadan aldı topu Dušan Vlahovic'e. Vlahovic, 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 Vlahovic pası Nicolas Gonzalez araya. Ama öncesinde offside bayrağı kalkıyor. Yine orada defansın müdahalesiyle gol olmuyor top. Dışarı çıkıyor ama ondan önce offside bayrağı kalkıyor. Hemen Theo Hernandez. Vinicius Junior'a geçti Vinicius. Vini Junior. Vinicius Junior. Vinicius. Kimseyle konuşmuyor. Dušan Vlahovic kaybetti. Cristiano. Pası orada Cafu'ya. Cafu Ribery topu kaybetmedi. Orada orada kim boş? Tabii ki de Vinicius Junior ama büyük hata, büyük hata. Koopmeiners derken Ter Stegen. Theo Hernandez. Ribery. Orada Neymar yetişemedi. White. Tony Adams pasını atamadı. Gonzalez. Theo Hernandez. Lionel Messi. Hemen Vinicius. Vinicius. Geçse önü bomboştu. Ve Dušan Vlahovic ama offside bayrağı kalkıyor.
Substitution on the field. Number ten, number eleven. Coming on the field, number twenty-seven, number seven. Substitution.
Leroy Sané geçemedi. Geliyor Koopmeiners'le Dušan Vlahovic. seksen ikinci dakika. Mağlubiyet golünü yiyoruz maalesef. Ronaldo'dan hiç beklenilmeyen bir acemilik. White topu kazandı. Ondan da çok hiç beklenilmeyen bir acemilik pası. Ronaldo aldı topu.
Yine topu kaybediyoruz. Dušan Vlahovic boşluğu buldu. Pası orada. İkinci gol için geliyorlar ve onu da yedik arkadaşlar. Tadım kaçtı mı? Evet kaçtı. Geçen maç da böyle olmuştu. Bu maç da aynısı oldu. Yani yine bu maçta kaybettik. Geçen maçı kazanmamıza rağmen. Aslında ben kaybetmeyi zaten bekliyordum. Beklediğimde oldu. Şimdi tekrar dokuzuncu sıraya düştük maalesef. Bu sene şampiyon olabileceğimizi yani düşünmüyorum maalesef. Önümüz ya, ya, yarın Cagliari ve Milan maçımız var. Bunların da videolarını çekip size atacağım. Yine bugün bir short videosu daha gelecek. Belki bir belki iki short, short videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Hepinize teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz ve böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz, bildirim zillerini açabilirsiniz. Herhangi bir destekte bulunabilirsiniz de ben de çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.